Evet arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar evimizi tarzı böyle bahçemiz. Evet, burada işte böyle arkadaşlar evimiz burası, çok korkunç. Tam böyle yatak odamız var. İşte böyle muhtarımız. Arkadaşlar bugün size söyleyeyim, bugün bakma deneyeceğiz. Aa, kırıldı bakma. Anası satıldı arkadaşlar. Gitti bakma. Kırıldı arkadaşlar, içinde kırıldı. Bir şey olmaz yani. Hemen ben açacağım arkadaşlar. Hemen. Ben burada bakma sesi gelecek. Evet, çünkü bir yıl sonra yüzümü göstereceğim, yüzümü göstermiyorum. O yüzden böyle yapacağım. Hemen açıyorum. Sesi duyuyorsunuz. Açtım diye gelsin arkadaşlar. Size diye göstereceğim böyle. Tam ay kırmış. Böyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Size göstereyim arkadaşlar. Bakın böyle. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ama kırmızı yere düştü arkadaşlar. Diyeceğim. Nam nam nam, çok güzel tadı. Çok güzel. Hemen yiyeceğim. Nam nam. Mesela sizi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Evet, çok güzel sesi. Bir tane daha yapacağım. Çok güzel arkadaşlar tadı. Çikolata böyle. Böyle arkadaşlar. Sesini duydunuz. Tadı çok güzel. Arkadaşlar siz de bakmanı deneyin arkadaşlar. Çok güzel bir tadı var. Poziti size göstereyim. Evet. Arkadaşlar böyle poziti. Böyle kısa poziti. Hemen. Ye. Yiyeyim arkadaşlar. Çok güzel tadı vallahi. Çok beğendim ben. Evet, çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şimdi hemen orada benim de aynı arkadaşlar. Son dönem tadı çok güzel. Tabii çok güzel. Arkadaşlar.
Orada çok güzel. Arkadaşlar siz Fatma'yı biliyor musunuz? Fatma Eğit 19 gibi saksı orada. Dur bakın çok çensiz adı Tüsem arkadaşlar. Tüsem. Televizyon gözde ay ay. <laughs> Arkadaşlar çok komik arkadaşlar, çok komik. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Biz videomuza devam edelim. Bakmamızı yiyecek arkadaşlar. Bakmamı yiyeceğim. Nem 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 nem. Tadı çok güzel. Çok tadı arkadaşlar. Tadı çok güzel. Peki dünya ya bugün yüzümü göstereyim arkadaşlar. Evde tek bastım, tek babam dışarıda bahçede oturuyor. Tek dışarıdayım ben arkadaşlar. Tek evdeyim yani. Çok uykusuzlar. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Hatta bizim arabamızı hemen size göstereyim. Elimde dondurma var. Bu. Güzel bu araba. Bak arkadaşlar bakın. 50, 54 AA 57 4. O bizim araba arkadaşlar. Oturdum. Otur bakalım size hemen göstereceğim. Burada size göstereyim. Arkadaşlar bu benim kanalım. Hemen arkadaşlar size göstereyim. Ben araba size hemen göstereyim. Bakın böyle.
Görüyorum şu anda. Ben kesin Bobby'yim ya.
Böyle çok iyi arkadaşlar.
Hazır mısın?
İşte arkadaşlar. Çok iyi. Bakalım. Ben burada abone olmayın olmayın arkadaşlar. Abone olun burada arkadaşlar bana. Yani telefonu kapatayım. Evet. Bu dondurma bitmeye başladım bakın. Batarya çok güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Ben de vardım. Almadım arkadaşlar. Çok güzel.
Beğendim, beğendim. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok fena beğendim yani. Sizler deneyin arkadaşlar. Ay, çok güzel. Çok iyi arkadaşlar. Çok güzel. Bitecek arkadaşlar. Çok güzel. Güzel bitti. Bitti valla. Tadı çok güzel. Güzel arkadaşlar. Ben bakalım diyorum. Evet arkadaşlar. Bir de yüzümüze göstereyim. Düşünüyorum arkadaşlar, bir yıl sonra belki göstereyim. Ki yarın göstereyim. Evet arkadaşlar. Sağdaki de soldaki tıklayın arkadaşlar. Biz bugün bakma filan yedik. Sadece sağdaki de soldaki tıklayabilirsiniz. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.